Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videolar karşınızda. Uzun zamandır video çekmiyorum vallahi. Affınıza sığınıyorum. Arkadaşlar bugün Ares'le birlikte köpek parkına geldik. Ya görüyorsunuz değil mi? Yusuf abi sen bunu neyle besliyorsun böyle ya?
Ciğerimle besliyorum.
Ciğerinle Yusuf abi var ya bunu. Yemin ederim kendisine bakmadığı kadar buna bakıyor. Doğru değil mi abi?
Doğru.
Yani kendini hiç gezmeye gidiyor musun? Yok. Hep bunu gezdiriyor. Hep bununla takılıyor filan.
Bütün sosyal hayatım Ares'le
Hep Ares. Ares olmazsa olmaz.
olmuyor.
Arkadaşlar şimdi biz içeri giremiyoruz. Diğer köpeklerle anlaşmıyor bu. Şimdi girmeye çalışacağız Yusuf abi.
Anlaşmıyor deme lütfen.
Bu anlaşıyor.
Onlar anlaşmıyor.
Onlar diş gösteriyor. Bu da dişi gelmiyor. Yani dişten korkuyor. O yüzden böyle Ares. Otur. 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 O şu an kafası orada abi.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar içeri girelim, size içeriye köpekleri göstereceğim. Yani çok güzel bir yer. Vallahi geceye geldik. Geceye kaldık hatta. Şimdi vaktimiz olmuyor. Yusuf abinin de vakti olmuyor. Hadi şimdi içeride görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi geldik buraya. Vay Golden'a bak maşallah. Evet.
Mustafa şey ne kadar çok benziyor lan.
Bunun ismi neydi lan?
Mustafa Süslü'ye benzemiyor mu? Hayvanat bahçesindeki.
Oğlum hangisi?
Hayvanat bahçesindeki tombul olan Süslü. Koyun gibi.
Hayır la o daha yereli.
Onu biraz...
O var ya daha büyük bir şey.
Tamam da bu da küçük versiyonu.
O küçük aynen dediğin gibi. Burada böyle köpekler var arkadaşlar. Şimdi insan aileler olduğu için çok da çekmek istemiyorum. Biz direkt bizim mekana gidelim. Bizim bölgeye gidelim. Bakın evet Yusuf abi yine cigara molasında. Alex de onun yancısı. Yusuf abi hazır mısın racon kesmeye?
Hazırım da.
Sen racon kesmezsin, kafa kesersin normalde.
Ben racona da karşıyım, kafa kesmeye de.
<laughs>
Ben her zaman barıştan yanayım.
Alex. Ne yapıyorsun? Senin var ağzını üstüne vurma. Şerefsiz Alex. Niye bu şerefsiz abi?
Vallahi benim oğlum şerefli.
Şerefli mi? <laughs>
Bir şerefsiz diyen sensin.
Ben de sevdiğim için ya. Ben de sevdiğim için ya.
Abi sakın daha
Ben de hani. Aha bir tane daha geliyor. O günkü köpekten işte. Abi biz de artık bir köpek getirsek 50 kişi birden gelelim.
Dövüşe mi geliyoruz lan?
<laughs> Ne bileyim abi herkes öyle geliyor.
Sana bir şey diyen varsa söyle bana, ben tek yeterim.
<laughs> Bakın arkadaşlar Yusuf abi eski raconculardan. <laughs> Alex. Alex'e daha çok video gelmesini istiyorsanız Yusuf abinin kanalına gidebilirsiniz. Neydi abi Yusuf XX?
Instagram'dan benim kanalım yoktur.
Instagram işte. Instagram'da bir kanal.
X Yusuf Demir XX.
X Yusuf Demir XX. Bunun yavrularından da istiyorsanız yani bu kamera da böyle küçük ama bu normalde maşallah imamın boyu kadar.
İmamın bu kadar.
Sen şimdi imam mı küçük, Arex mi çok büyük?
<laughs> İmam çok küçük abi.
Hayır.
Lan oğlum vallahi bir şey demedim.
Oğlum bak gülmeyeceksin ha.
Yarım ben.
Saygısızlık yapma şerefsiz.
Abi.
Sen sakin ol kızım. Sen o şerefsiz saygısızlığına bakma.
Şimdi ben sevsem ısırır mı?
Boş ver ya.
Otur.
Evet arkadaşlar şu an bir tanesi buna racon kesiyor.
Küçük psikopat.
Alex sen sakin ol kızım. Boş ver.
Küçük köpekler sıkıntı ya.
Bak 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 bak. Abi küçük köpekler <laughs> niye böyle?
Bir o kadar da yerin altında.
<laughs> Vallahi öyle ya. <laughs> Baksana hepsi bücür ya. Bak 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 bak. Ya hepsi var ya manyak ya. Yemin ederim ya. Sen sakin ol oğlum. Aferin sen sakin ol. Sen yine de karışma ya. Boş ver ya. Allah Allah. Yusuf manyak mı ne ya?
Oğlum manyak değil.
Çok zeki.
Acayip zeki. Adam diyor burada baba benim.
Ya ben çok seviyorum ya.
Kimse artistik yapamaz bana.
Şimdi benim Tesla da gitti. Yusuf abi de biliyor. Yusuf abiyle en son video çekmiştik zaten. Tesla en kısa zamanda gelecek. Aha orada birinin üstüne çıkıyor. Vallahi birini <laughs> herkesi kovalıyorlar arkadaşlar orada. Aha bir tane daha golden geliyor. Bak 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 bak. Bücür. Lan oğlum ne yapıyorsun sen lan? Aa geliyorlar. <laughs> Yani racon kesiyorlar bunlar da işte dışarıdan.
Bilsem Paris'i getirdim.
He ya vallahi bir şey diyeyim, Paris şu hepsiyle anlaşırdı abi.
Ya Paris'te anlaşır da Paris'te delisi onun da tersi pis.
He.
O da biri şey yaparsa o da direkt çöker.
Ya şimdi bu abi erkek olduğu için onlar buna sıkıntı veriyor. Yoksa bu hepsi anlaşır yani.
Anlaşıyor zaten de işte.
Yoksa ya ben bakıyorum yani gerçekten bu bir şey yapmıyor. Evet şimdi o köpek içeri girecek. Ona da bir şey yapmıyorlar. Lan ona bir şey yapmıyorlarsa buna niye yapıyorlar? Ulan bahtı kara Alex. Bahtı kara. <laughs> Garibanız abi ya. He? Şey diyeyim mi? Herkes giriyor, biz de girelim abi.
Yok abi.
Vallahi girelim.
Hiç gerek yok. Çıksınlar biz öyle gireriz.
Yani hiç aksiyona gerek yok diyorsun.
Aynen öyle.
E o zaman arkadaşlar birazdan bura boşaldığında tekrardan kamerayı açacağım.
Ben bırakmayacağım, serbest bırakmayacağım.
İnsanları ısırmıyor. Köpekleri de ısırmıyor.
O insanlara hiçbir şey yapmaz. O büyüklüğünden korkuyorlar insanlar da.
Şimdi arkadaşlar <laughs> içeri giriyoruz. Haydi bismillah. Kazamız mübarek olsun.
Gel hadi.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi girdik.
Hayır gel buraya. Aferin oğlum.
Evet. Aha.
Sen bir kokla kendine gel.
Bir kokla. Sen bir kokla. O gelmezse biz o tasmayla gezdireceğiz abi.
Yok yok bırak, sen gelirse şey yaparsın ya.
He sen bırak abi, sıkıntı yok.
Ben tasmayı bırakmayacağım.
Şu Doberman arkadaşlar.
Kayışına. Yok bu sefer iyi diyeyim attım.
Gel. Gel.
Mustafa psikopat ısırıyor ya.
<laughs> Valla seni ısırır buraya çıkar.
Dün de hatırlamıyorum, ikisi de bana saldırıyordu.
Gel.
Evet Yusuf abinin yeri bura arkadaşlar. Çok çok seviyor. Ama bu geliyor daha.
Evet aldık içeri. Kazamız mübarek olsun. Yusuf abi ne hissediyorsun şu an?
Özgürlük.
Özgürlük mü hissediyorsun?
Aynen. Bir de kayıştan kurtulursam hür hissetmeye başlayacağım.
<laughs> Oo, efsane olacak. Hele bir versene abi, bana yakışıyor mu ya?
Güzel öyle yakışmaz bebeğim.
Aa bak imam hemen beni övdü.
Biraz hava.
Şuna bırak.
Bana <laughs> ya şeyi ver, köpeğe ver abi.
Al. Ahlaksız.
Yanlış anlamadın değil mi abi?
Yok.
<laughs> Vallahi mı?
Benim kalbim mi fesat?
<laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi Arex'i ben aldım. Evet arkadaşlar şimdi ben sizlere bir soru sormak istiyorum. Doberman mı, Dogo Arjantin mi? Ben size bunu soruyorum. Yorumlarda sizden ricam belirtirseniz beni mutlu edersiniz. Yusuf abiyle bir iddiaya girdik de siz onu yorumlara belirtin. Arex de bana yakışıyor ya.
Ha bu arada bence Doberman.
Arkadaşlar bana yakışıyor mu Arex? Yani var ya şuna baksana ya. Senin de aşağını kızlar yesin ya. Hoş. Arex. Lan oğlum. <laughs> Lan. Çok çekiştiriyor arkadaşlar. Bayağı çekiştiriyor. Abi bu hareketleri yapıyor mu?
Şeyler mi?
Gel.
Ya onlar soy tarihi. Bizim çocuk ağır başı ondan düşüyor.
Aa çocuk da... Aa bak şimdi saygısızlık yaptın abi buna. Bu çocuk değil. Bu patron adam. Gel. Ares geç.
Atlamaz boşver. O hayvan bilmiyor ki öyle bir şey.
Gel. Gel.
Gel hop.
<laughs> Gel.
Ama iki defa geçirsen üçüncüde geçer.
Hop. Hoplamadı abi. Şu an içinden geçer mi?
Geçer.
Gel Ares. Gel.
Dur ben oradan çağırayım.
Hop. Lan hop.
Alex gel.
Gel.
Koş koş koş. Aferin oğluma.
Tasmayı bıraktım abi. Ay vallahi geçti. Buradan da geçireceğim abi. Aa şu tahterevalliye bindirelim mi?
Neye bindirelim?
O çok dik ama.
Tahterevalli.
Bir daha söyle.
Tahterevalli. <laughs> Oğlum neydi tahterevalli değil mi?
Tahterevalli.
Arkadaşlar. Motor geliyor. Motoru çek, motoru çek. Canlı yayın ya. Vallahi canlı yayın ya. Alacağım arkadaşlar. Alacağım elbet bir gün. Ulan bana yakışıyor mu yakışmıyor mu ben anlamıyorum ha. Vallahi ben anlamıyorum. Yani yakışıyordur la. Yakışmıyor. Bence yakışıyor. Evet Tesla gitti arkadaşlar biliyorsunuz. Yani ondan sonra hep böyle kendimi tatmin ediyorum. Köpeklerin yanına gidiyorum. Şimdi tahterevalle mi tahterevalle mi ne ona bindireceğiz. Gel. Çık Alex. Çek gel. Lan oğlum çık lan. Gel. Alex gel. Gel.
Çıkarma çıkarma onu çıkarma, bilmiyor.
He?
Onu bilmiyor.
Tamam öğretiriz.
Çıkarma. Atlar yerden atlar.
Atlasın.
Gel. Alex.
Gel. Dur. Ben de çıkayım o zaman bununla birlikte. Gel.
Düşersiniz ha. O seni gezdiriyor.
Oğlum sen beni çıkarmayacaksın. Ben seni çıkaracağım manyak. Gel. Gel. Ya.
Oğlum hayvan sana öğreti işte.
Bilmiyor bilmiyor.
Hayvan dedim, kusura bakmayın.
Aa bunu hangi köpek yapar abi Allah aşkına? Bunu böyle yapmışlar.
Maliler.
Hani yapmıyor bu?
Bak çapıklar.
Yap.
Mali diyorum, sen buna hayvan öğretmezsen neyi yapsın Mustafa?
Ben buna slalom yaptırırım abi.
Gir. Heh, şuradan da gir. Bak gördün mü abi, bak şuradan da gir. Gel. Gel abi gel gel. Gel son kez buradan neyse. Girmedi. Aha diğer köpeklerin yanına gidiyoruz. Hadi kazamız mübarek olsun. Oğlum çok çekiştiriyor ya. Yemin ederim çok çekiştiriyor. Yani o kadar çekiştiriyor ki zor tutuyorum. Bana böyle köpek lazım değil. Abi çekiştirmeyecek. Gariban gibi yanında yürüyecekleri lazım.
Tesla.
Ne yapak her an. O da çekiştiriyordu.
Arkadan bir duygusal şarkı.
Ne?
Arkadan bir duygusal şarkı.
Ama emin ellerde güzel bir yerde Tesla.
Doberman gitti mi?
Hayır. Şurada olması lazım.
He gitmiş. Salıyorum abi mermiyi.
Sal.
Arkadaşlar açıyoruz. Kazamız mübarek olsun.
Bırak.
Dur açılmadı.
Dur bir dakika açma. Şuraya geç.
Açtım.
Koş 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 koş.
Yetti arkadaşlar. Evet.
Hadi. Geç. Gel gel gel.
Evet mermiyi saldık şu an.
Al. Gel. Otur. Bravo, bekle. Gel. Al. Gel. Geç. Aferin sana, gel.
Şov yapıyor şu an Yusuf abimiz bize.
Otur. Bekle. Koş. Gel. Geç. Gel lan. Geç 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 geç. Gel. Ama topun yerini tutmuyor keşke. Gel.
Şu an onun kafası bence başka bir yerde abi.
Geç. Aynen aynen. Yaprakla amına bir şey yaptırıyor.
Ne?
Yaprakla itaat ettiriyor.
Sen mi?
Gel otur.
Sen de öyle delikanlısın abi. Bakın bir tane daha motor geliyor. Ulan. Ulan benim içimi yakıyorlar ya.
Alex koş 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 koş.
Vallahi içimi yakıyorlar. Şu Mali'nin yanına götürmeyelim değil mi abi? Böyle iyi. Arkadaşlar şimdi biz bu şerefsiz yüzünden köpek almıyorlar kimse buraya. Bunu gördün mü kaçıyorlar.
Sen niye köpeğimi karalıyorsun? Milletin köpeğinde sıkıntı var. Gelen buna saldırıyor. Ne yapsın hayvan, eyvallah mı çeksin?
E şimdi abi ben sana bir şey diyeyim mi? Bu gariban da ne etsin abi? Racon kesiyor herkese.
Vallahi kesmesi gerekiyorsa kesiyor işte.
Biz ileride kafa kesersen nasıl edeceksin?
Alex. Geç. Gel.
Bakın hiç sözünden çıkmıyor. Bak gidiyordu geri döndü. İşte bu sahibinden kaynaklanıyor arkadaşlar. Abi sen de öve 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 bitiremedim ha, yemin ederim.
Gel. Gel. Gel gel gel. Geç. Aferin sana, gel. Otur. Aferin sana.
Gel. Arex koş. Aferin gel. Al.
Top atmış gibi yaptık. Halbuki bir şey yoktu. <laughs>
Koş. Al. Top var mı yanında kız? Üzgünsün. Al.
Of be, of be Yusuf abi yapıyorsun bu sporu ya.
Al. Gel.
Vallahi yapıyor bu.
Bekle.
Evet.
Koş.
Otur diyor, bekliyor, koşuyor.
Otur.
Vallahi var ya, helal olsun ya.
Bekle.
Bekle.
Gel.
Gel.
Koş.
Koş lan.
Otur. Bekle. Arex.
Onun gözü şu an bende ha. Bir parça almak istiyor ama.
Maya oraya bakıyor, arkadaki köpeğe bakıyor.
Aferin sana.
Buna böyle atletik biri lazım abi.
Evet.
Biz de koşuyoruz. Benim de çok ağrıyor abi. İmam, nasıl bir duygu köpek parkında olman?
Çok güzel.
Çok mu güzel?
Tek kötü huyu <laughs> korkuyorum.
Çok mu olmuş? Yusuf abi canı sıkıldı. Yusuf abi şimdi ben sana bir şey soracağım abi.
Evet.
Sen bu köpeği aldın. İlk aldığında nasıl bir duygu yaşadın?
Otur Arex.
İlk köpeğin miydi? Yoksa daha önce bir mazin var mıydı?
İlk köpeğim değildi ama secereli ilk köpeğimdi. Gece saat 2.30'da otogara almaya gitmiştim.
Heyecanlı mıydın çok abi?
Vallahi çocuğum olmuş gibiydim.
İlk Alman kurdu değil mi?
Hadi be.
Yok, secereli Alman çoban olarak ilk. Daha önce de 3 tane olmuştu.
Ama Arex Arex ha.
Ama bir şey diyeyim mi abi? Gerçekten yani çok ağır başlı bir köpek.
Aynen öyle.
Yani insanlara karşı olsun yani diğer köpekler şimdi buna saldırıyorlar. Yoksa buna öyle bir saldırma gibi bir problem yok.
Şimdi Arex'te şöyle bir şey var. Erkek dişi köpek fark etmiyor. Oynuyor. Zaman geçiriyor. Onlarla problem yok. Yalnız oyun amaçlı da olsa bazı köpekler şey yapıyor. Baskınlık yapmaya çalışıyor.
Evet.
O zaman iş değişiyor tabii ki.
Tabii o zaman.
Köpek de gücünün farkında olduğu için direkt karşılık veriyor.
Ama baksana şunun şov duruşuna ya.
Otur.
Bir bıraksana abi.
Arex otur. Aferin oğluma.
Ya var ya, at gibi köpek yemin ederim.
Ya bu arada da yani secereli seceresiz arasındaki en büyük farklardan bir tanesi bence karakteri. Yani köpekte olması gereken
Ya şimdi sen yarışmaya gideceksin. Orada yani Saldırırsa diskalifiyesin.
Ya bu şimdi sahibiyle de alakalı. Şimdi nasıl yetiştirirsen de.
Tabii canım orası öyle.
Ama bu köpeğe de neyi öğretirsen alıyor.
Baksana şu duruşa.
O yarışmadaki şeyler ne ya abi? Köpeğin yapması gereken şeyler.
O hangi klasmanda yarıştığına bağlı.
Şimdi mesela sen gireceksin ki ne abi?
Ne ırk standartlarına da gireceğiz. SKS yani sosyal köpek sınavlarına da gireceğiz.
Tamam.
VH'e de gireceğiz.
Ya çok şeye gireceksin.
Allah'ın izniyle yani girebilirsek girmeyi düşünüyoruz.
Rakiplerinde tanıdığın var mı?
Alman çobancıların hepsi birbirini tanıyor, biliyor. Sıkıntı yok.
Ya bir de zaten bu ırklar, herkes bu ırkı besleyemez. Bu Malines gibi. Çünkü bunları her insan yani bunlarla baş edemez yani açıkçası. Çünkü bunların da belli bir şeyi var.
Yani şöyle söyleyeyim, daha önce evde köpek beslemeyenler için yani alıp da direkt beslenebilecek bir köpek değil. Çünkü yani ufak bir köpek değil. Güçlü bir köpek. Yani yanlış yönetilirse saldırgan da olabiliyor.
Evet. Yok doğru ya.
O yüzden problem.
Bu neydi lan? Abi Mali geliyor. Kolay gelsin abi sana. İşte bu psikopatı yanında sesli konuşmayacaksın. Sesli konuşursan ayvayı yersin. Doğru değil mi abi?
Evet.
Bir de şimdi bu 6-7 aylık bir şey. Bak oyun istiyor bak.
Ama oynamaya mı geldi?
Bak oynuyor bak bak bak. Abi öyle çekme. Öyle çekersen sıkıntı olur.
Şu an iyi.
Yani şu an
Hep böyle devam. Hayır.
bak o yapıyor işte ya. Korkuyor.
Yok aslında oynamaya geldi.
He o oynamaya geldi. Ya çok iyi bu ya. Ama bir şey diyeyim mi abi, dünkü gibi değil, cesaretini toplamış bu.
Dün de beni yiyecek ya.
Otur.
<laughs> Buna saldıracağız. Dün değil devesi gündü o bence.
Dün gibi aklımda.
Nasıl hissediyorsun abi? Mali besliyorsun.
Vallahi çok güzel, harika.
Yani tatmin ediyor mu seni yani?
Ya kayışı bana versin.
Kesinlikle.
Değil mi?
Bütün istediğini verebiliyor.
Memnunsun yani.
Tabii ki.
Ya bir de seninki çok tatlı ve bunun yanında sesli konuşmayacaksın. Sesli konuşursan. Sesli konuşsana bir.
Dün geçen gün gördüm.
O günler buna bile şakacasına böyle yapıyorum.
Dur elini çek.
Aman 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 şaka. Lan bunu unuttuk yemin ederim.
<laughs> Elini çek.
Bak arayı yapmak için topunu getirip ona gösteriyor. Ama bu iyi bir şey de olabilir, kötü bir şey de olabilir. Dövüştürebilirler.
Bir bıraksan abi belki topla beraber oynarlar.
Top varsa dövüş çıkar.
Oyunlar işte arkadaşlar bunu öyle yapıyordum.
Bağırma oğlum, bağırma.
<laughs> Oğlum bağırmadan oynuyoruz zaten.
Abi <laughs> lütfen.
Sen bunu göndersene bir abi. Sen bir gidere.
Hayır. O topu gördü salak.
Şimdi buna vuruyordum. Bir baktım bizi artık göze aldı. Bizi göze alınca.
Ondan sonra ne oldu? Ben de buna bir tane vurayım dedim. Arex devreye girdi.
<laughs>
Mustafa'ya koruma şeyine girdi.
Gel oğlum gel. Gel.
Ya oğlum
Mustafa'ya koruma, ben elimi de kaldıramıyorum.
işte her yerde elini kaldırmayacaksın. Bana saygısızlık yapma.
<laughs> Peki abi, peki.
Bak seninki orada. Çağırsana bir gelecek mi komutla abi.
Onun evde yok. Belki gelmeyebilir.
Hulya. Hiya. Hiya.
Yeni daha çok seviyor bence.
Hulya, Hulya.
Evet geliyor. Gelmekte olan geri gelmiyor. Şimdi gelecek.
Top yok, top yok. Salak. Bu da top manyağı.
Gelmedi. Top manyağı.
Bunda top olsun var ya, her bir boku yer bu. Gel.
Yapar değil mi?
Ya zaten yapıyor da top olmaz.
Aa geliyor. Gel.
Hulya.
Pulya.
Hulya.
Koş. Türkçe biliyor değil mi abi?
Yarı diyor ama bak.
Vallahi ben de Türkçe <laughs> biliyorum da İngilizceyi bilmiyorum abi. Ben bununla anlaşamam o yüzden.
Hulya, Hulya.
Gel. Ya Lucky'nin aynısı ya. Şerefsizim var ya, Lucky'nin aynısı.
Ne alaka lan?
Oğlum maskesi her şey Lucky ile aynı lan.
<laughs> Lucky ile bunun rengi bir mi?
Oğlum cüssü olarak, vücut olarak.
Yo, Lucky biraz daha güzel ya.
Hayır hayır.
Ya bırak o kadar da olsun. Lucky'nin yaşı kaç, bu hayvanın yaşı kaç?
Maskesi olarak var ya. Bunların maskesi olarak.
Lucky'nin ama suratı var kara değil.
Tövbe estağfurullah.
Kardeş getirmiyor mu?
Getiriyor da tedirgin oldu.
Şimdi bu köpekten dolayı acaba ondan mı kıskanıyor?
Şimdi karşısında da duruyordur ya. Karşısında böyle durmak
Tedirgin oldu aynen.
Bir de Arex'in eline geçer diye belki de o topu o yüzden kıskanıyor.
Vermem diyor, bana ne diyor. <laughs> Ulan ay herkesi var ya. Toplum dışı yapıyor abi. Ama bu bir şey yapmıyor. Şimdi abi bu ne yapsın? Buna saldırıyorlar.
Ara istiyor beni kendi halime bırakın. Hiç benimle oynamayın.
He, benle uğraşmayın. Ben ağır abiyim. Ama güzel manita gördü mü seni unutuyor abi. Direkt manita peşinde.
Yok canım, o kadar da değil.
Oğlum manita göster.
Satmıyor mu?
Abi da manita.
Oğlum bu manita bu küçük ama.
Bak değil mi?
Buna var ya bir tane Rus bulalım abi.
Hemen.
Bu abi, bu adama gidecek tek köpek Alman.
Alman mı? Alman seviyor. Sen Alman mı seviyorsun lan?
Almanlara karşı bir sevdası var.
<laughs> Kan çekiyor abi, kan çekiyor.
Kan çekiyor ırkçıya seni.
<laughs>
Sana
Irkçı o yat.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Vallahi izlediğiniz için teşekkür ederim. Yusuf abi gel abi videomuzu bitirelim. Abi teşekkür ederim. Evet İmam sana teşekkür ederim videoda olduğun için. Oğlum ben vurmuyorum sana gerçi. Şimdi vurursam bunlar bana <laughs> saldırır abi.
Yok karışmaz. Bana saldırır.
Abi videoma dahil olduğu için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Arex'in yavruları olmayacakmış. Eğer olursa da Yusuf abinin Instagram adresinden takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.